CHP sosyal devletin sadece lafını, sadece edebiyatını yaparken biz onu 17 yıldır milletimize bizzat yaşatıyoruz.
Efendim şimdi iki tane fotoğraf var. 1977 tüp kuyruğu, 2024 ucuz hesaplı et kuyruğu.
Kardeşlerim, bu CHP var ya,
Bu da emeklilerimiz sabah gece gelenler var, sıraya isim yazdırıyorlar. Bugün durum daha vahim. Bakın neden.
ağlarım ağlatamam, hissederim söyleyemem, dili yok kalbimin onlar ne kadar bizde. Ya bunlar bu millete neler çekti.
Saatimiz şu anda 5'i 10 geçiyor ve 5 ve 6.
Ah bizim babalarımız, dedelerimiz bunların elinden neler çekti.
sıradaki vatandaşlar da şu an sıradaki yerini aldı.
Ah, ah,
Günaydın mı diyelim, iyi geceler mi?
İyi geceler.
ya, ya, ya.
Ne yapalım? Sıra çok oluyor. Mecbur erken geliyoruz.
Markasını söyleyip de reklamını yapmayalım.
Dur dur yazıyorum yazıyorum.
Elleri titriyor
Ya
Ya soğukta.
beyefendinin.
basarlar mühürü öyle
Sincan'a gittim, Sincan'a.
Dün.
Abo.
Nasıldı durum Sincan'da?
Aha böyle.
Zifiri karanlıkta dahi titreyen ellerini gizleyemedi.
Yağ kuyrukları, gaz yağı kuyrukları,
Gecenin ayazında adını bir kağıt parçasındaki listenin en üst sırasına yazdırmak için kilometrelerce uzaktan bastonundan aldığı güçle gelen, hastane yerine ucuz eti tercih eden yaşları farklı dar gelirli emekliler.
benzin kuyrukları ve bunlar CHP'nin ceddinden kalma. Şimdi geçen gün bana laf atıyor. Kuyruk. Bay Kemal, siz kuyrukçusunuz.
Ucuz et kuyruğu saat sabaha karşı 5, yer et süt kurumu.
Et için geldik. Önce bir yazalım.
Siz
Üşüyorsunuz gibi.
Yok, titriyorum. Yaş 78. Sıra bize geldi mi birer kilo kıyma alacağız. Alacağımız bu.
Saat 5.30.
Rezilliği görüyorsun. Demeye gerek yok.
Liste hızla dolmaya devam ediyor. Siz nereden geldiniz efendim?
Düz dışarıdan.
Kayaçlar.
Yakın yerlerde değil.
Ne yapacağım?
Soluk soluğa kalmışsınız efendim.
Astımım var ya, biraz yokuş çıktım onun için.
Nereden geliyorsunuz efendim?
Aa, Keçiören'den. Yok, yaş 84 oluyor, azaldı. Pakistan hastalığı var. Karşıda çıkarsak Gülhane Hastanesi'ne gideceğim bir de. Ne yapalım? Emekli adam. Başka bir gelir yok.
Kasapta kıymanın kilosu 500 liraya dayandı. Et süt kurumunda 1 kilo kıymanın fiyatı 229 lira. Kasaba göre 271 lira daha ucuz. Emeklinin dar gelirlinin et süt kurumu kapısındaki ucuz et mücadelesi bu yüzden sabah 5'e doğru başlıyor.
CHP sosyal devletin sadece lafını, sadece edebiyatını yaparken biz onu 17 yıldır milletimize bizzat yaşatıyoruz.
Eskiden bir kişi çalışıyordum, 5 kişi besliyordum. Ben 75 yaşındayım.
Kardeşlerim, bu CHP var ya,
Bir ekmeğe hesap ediyoruz ya. 2-3 sefer geldim buraya. Geçen cuma geldim, pazartesi geldim. Bura mahşer.
ağlarım, Bu CHP var ya, bizim babalarımız, dedelerimiz bunların elinden neler çekti.
Hissederim, söyleyemem. Dili yok kalbimin ondan ne kadar bizarı.
Yağ kuyrukları, benzin kuyrukları.
Peki bunu devlet ve hükümet sormuyor mu acaba?
Ya bunlar bu millete neler çekti.
Burada bir kuyruk oluyor en aşağı 150 kişi.
Ah bizim babalarımız, dedelerimiz bunların elinden neler çekti.
Bak yavrum, ben hem hacıyım bak. Namazımı bilmezden geldim.
Ah, ah. Ya, ya, ya.
Kuyruk uzar, et kalmaz endişesiyle sabah namazını dahi et süt kurumu önünde kılmak zorunda kaldı emekliler.
Markasını söyleyip de reklamını yapmayalım. Ya nüfus kağıdına basarlardı mühürü öyle bir.
Kaçıncı gelişimiz bu kızım? Ne yapacaksın, hayat böyle. Söyle bakalım hadi, 10 binden ne yaparız?
Bir gün değil her gün aynı manzara Et Süt Kurumu önünde.
Yağ kuyrukları, gaz yağı kuyrukları,
Evine eli dolu gitmek isteyen dar gelirli, emekli zifiri karanlıkta yollara düşmek zorunda kalıyor ve sıra alıyor.
benzin kuyrukları, hep bunlar CHP'nin ceddinden kalma.
Çünkü burada altın kural gün aymadan gelip ilk yüze girebilmek.
Şimdi geçen günü bana laf atıyor, kuyruk diyor.
Saat 2'de kalkmışım vallahi uyku yok. 2 kilo kıymaya.
Bay Kemal, siz kuyrukçusunuz.
Rezilliğin bini bin para. Gücümüz kalmadı ki. Hanım bir şey istese almasam yerin dibine gireyim. Ne yapacağım? Aldığım para ne?
Siz yokluk kuyruğu icat ettiniz bu ülkede.
Elektriğimi, suyumu, doğalgazımı kızım ödüyor, damat ödüyor.
Şimdi 100'den sonrası
Saat 7 oldu ve kuyruk kendini göstermeye başladı. Saat 8 oldu. Hava aydınlandı. Kuyruğun ucu bucağı görünmüyor. Yüzlerce tüketici Et Süt Kurumu'nun önünde sıraya girdi bile.
Yapacak bir şey yok, sen izleneceğiz.
Saat 8.30 itibariyle Et Süt Kurumu'nun et aracı şu anda mağaza önüne yaklaştı. Kepenkler açıldı. Gözler mağazaya taşınan etlerin miktarında, bıçak gibi keskin soğukta üşüyen elleri ise jeneratörün sıcak havasıyla ısındı. Saat 9 oldu ve mağazanın kapıları artık satış için açıldı. Saat 5'te gelip 5. sıraya alan tüketici ise artık 4 saatlik bekleyişin ardından mağazada.
CHP sosyal devletin sadece lafını, sadece edebiyatını yaparken
Ucu bucağı görünmeyen kuyruğun sonu işte burası.
Kıymanın kilosunu bilmiyor.
biz onu 17 yıldır milletimize bizzat yaşatıyoruz.
Sıra size geldiğinde acaba et kalacak mı?
Kardeşlerim,
Kalmıyormuş. Dün gelmiş
Kalmıyor.
bu CHP
vatandaş.
Ben dün geldim kalmadı.
var ya,
15-20 kişi kaldı. Kıyma kalmamış.
ah, ah,
Nihayetinde aldık, eve dönüyoruz. Geride kalanlara Allah yardım etsin.
ağlarım ağlatamam, hissederim söyleyemem, dili yok
İnşallah alırlar kalanları.
Şimdi diyorlar ya, ya şimdi her şey var ama para yok.
kalbimin ondan ne kadar bizar.
Bu durumu, tabloyu eleştirenler bunu bile söylüyor bunu.
Ya bunlar bu millete neler çektirdi. Ah bizim babalarımız, dedelerimiz bunların elinden neler çekti.
Yanlış. Her şey olsaydı bu kadar pahalı olmazdı her şey.
Ah, ah.
Üretilmiyor. Emeklilere 3000 ikramiye orada bıraktılar.
Ya, ya, ya. Markasını söyleyip de reklamını yapmayalım.
Haber bekliyor insanlar. Seyyanen zam memurlara vermediler.
Ya nüfus kağıdına basarlardı mührü öyle bir.
Ya yüz binlerce trol besliyorlar. Ben onların yerinde olsam vicdanı varsa bir miktar istifa ederim. Ben trollükten istifa ediyorum.
Vay be, öyle mi?
Benim yerime sığır besleyin.
Yağ kuyrukları, gaz yağı kuyrukları,
Yani çünkü bu emeklilerin bir hakkı var. Bakın bu insanlar da hiç olmazsa biraz daha ucuz kıyma yerler.
benzin kuyrukları.